Clash Royale oynayacağım. Niye bilmiyorum ama bir ara yükledim, bağımlılık yaptı kendime. Şu anki hesabım ama bir tane daha hesabım var. 5000 kupa. Arkadaşlar kimlik gelmiş tam vaktinde. Böyle deste. Şey yaptım. Bütün evrimli kartları koydum. Farklı kartlar da vardı da ben bunları koydum. Hadi başlayalım maça. Mega Şövalye'nin olmaması beni üzdü. Karşımıza pro geldi. Tamam. Bakayım. Arkadaşlar ben desteme büyü almayı unuttum. Hemen ilk başta şu Tesla'nın gitmesini bekliyoruz. Şöyle havan, top. Yıldırım attı. Hadi var. Bir atak yapma vakti. Arkadaşlar çevirdim. Elit barbar attı ya. Barzo. Bir kere vurdu maalesef. Normalde mezarlık da kullanacaktım. Mezarlık da yok. Arkadaşlar tutturmaya başladı. Arkadaşlar Dart Goblin'de tutmadı Allah'tan yıldırım. Tamam. Elit barbarı öldürmedi. Bir vuramadım. Koş.
Hop hemen temizlik yapsın. Yes! Nasıl yaptım bilmiyorum. Hadi havan, vur havan. Çok iyi. Bunu şöyle çevirmem lazım. Hadi şöyle. Bir de evrimli şövalye. Hadi evrimli at. Arkadaşlar kaybettim ya. Bu maç kazanacağım ama. Kesin gerekiyor. İşte. Bunlar kalsın. Bu da çıksın, çıksın, çıksın. Çıksın, çıksın, çıksın. Bakacağım atak kartlarına. Bakın arkadaşlar bu kartlar bir dakika, mezarlık kullanıyormuş. Kullanılıyormuş. Kullanılıyormuş. Heh. Şimdi mezarlık oynayacağım. Mezarlık destesinde kim var? Buzcu. Ondan sonra zehir. Yavru ejder. Kasırga. Varil. Mezar taşı. Bir dakika, mezar taşı biraz Goblin'in yerine koyacağım. Mezar taşını bir dakika. Şu zaman izlediğim YouTuber yani yok şey alıyordu. Goblin kalesi. Onu buraya koyuyorum çünkü bir tane evrim boş oluyor. Ve benim ismim neden Umut 58 onu söyleyeyim. Benim memleketim Sivas olduğu için ismim Umut 58. Ondan dolayı şanslı bir insanım. Sivaslı olduğum için. Hemen asılıyla ana kule açma deneyelim. Hadi. Arkadaşlar az kalsın oluyordu. Kartları seçelim. Mezarlık atalım. Hadi mezarlık. Vur. Arkadaşlar çok iyi. İyi ki mezarlık yerine eklenmemiş. Şöyle böyle cadıyı kestim.
Excuse me, don't you know who I am?
Zehir.
Şimdi kafes atacağım buraya özellikle ısıcı için. Arkadaşlar ben ne yaptım? Bari diğer taraftan atak yapayım. Şövalye buzu. Mezarlık atmayacağım. <laughs> Mezarlığı şuraya atacağım. Arkadaşlar sağlam burada. Oyunu saldı mı? Ben arkadan toplayacağım. Çünkü salmışa benziyor. Mezarlık atacağım. Arkadaşlar oyunu salmış. Hemen 3 taç. Beleş güzeldir. Kafes atayım bari. Kartlar soğutsun. Hadi bakalım. Bari emoji yapalım. Oyundayken görsün. Arkadaşlar benim 59'a gelmem lazım. Çünkü efsanevi çıkıyor. Kullanmayacağım. İlk başta bu. Bir de avcı verdi. İyi. Aa! Mega şövalye. Şurada olur mu? Evet, burası daha iyi. Küçük prensin geldiği yer. Burada olur mu? Çok değişik olur. Tamam şu. Arkadaşlar bir maç daha yapıp videoyu bitireceğim. Bir de buranın neden alınmadığını söyleyeyim. Arkadaşlar nasıl aldım ya? Ben biliyordum bunu kaybettiğimizde alıyordum sanıyordum. Ama meğerse ki hemen alabiliyormuş. Başlayalım. Dart Goblin'i ne yapacağız? Bozucu yapacağız. Tamam. Hasıcı ilanı kule.
Arkadaşlar, koç binici ile ana kule açacağım. Açamadım. Ben ne yaptım? Kart topla. Ben mezarlıkta atabilirim. Çok pis dalıyorlar. Hadi şöyle. Arkadaşlar, ne yapacağım ya? Kafes atacağım bir dakika. 1x'te mezarlık çok kötü. 2x'te iyi. Arkadaşlar, kafes beni bile vurmadı. Vurmuş. Hadi mezarlık. Abi adam var, sürü var ya. Vuramayacağım. Bari şövalye atayım. Elimde çok güçlü. Bir de hızlı. Arkadaşlar, ben buraya kafes dikiyorum. Kart atarsa. Tamam. Koç bininci uçuracak. Şöyle bir şey. Arkadaşlar, yenileceğim ya. Bari ana kule açayım. Keyfim yerine gelsin. Hadi zehir de atayım. Dans yıldızını da ölsün. Hala ölmedi. Oh, öldü. Gırr. Arkadaşlar, olmaz ya, ben bunu yapamam. Bunu yapayım mı? Yok. Arkadaşlar, başka bir. Bir dakika. Avcının canı neden bu kadar? Arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Hadi bay bay.